Soslu kat ızgara köftemiz içinse sevgili izleyicilerim 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet yumurtamız, ondan sonra 1 adet kuru soğanımız, ondan sonra 2 diş sarımsağımız. Hemen yemeklerimizi gösterme şansımız yok mu arkadaşlar? 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet yumurtamız, 1 adet kuru soğanımız, ondan sonra 2 diş sarımsağımız, bir çay kaşığı, bir çay bardağı kadar galeta unumuz, ondan sonra bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kimyonumuzu kullanıyoruz. 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet yumurtamız, ondan sonra 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, bir çay bardağı kadar galeta unumuz, ondan sonra bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber ve kimyon kullanıyoruz. Sosumuz içinse beyaz sosumuz için bir yemek kaşığı kadar unumuz, bir yemek kaşığı kadar tereyağımız, ondan sonra yarım su bardağı kadar sütümüzü kullandık. Sosumuz için bir yemek kaşığı kadar un, bir yemek kaşığı kadar tereyağımız, ondan sonra salçalı sos içinse bir yemek kaşığı kadar salçamız, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı kullanıyoruz. Önce bir geniş kabımızı içine hemen kıymamızı, baharatımızı, biberimizi, soğanımızı, sarımsağımızı ilave ettik. Onunla beraber harcımızı hazırladık. Harcımızı hazırladıktan sonra tepsimize altına bir tane domatesimizi dilim dilim doğradık, serdik. Ondan sonra kıymamızı, köftemizi üzerine seriyoruz. Köftemizi serdikten sonra fırına gönderiyoruz. Biraz bir fırında bir toparlanıyor. O fırında toparlandıktan sonra tekrardan hemen tenceremize beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Beşamel sosumuzu üzerine döktük. Ondan sonra salçamızı ve yağımızla beraber güzel bir sosumuzu hazır, onu da üzerine döktük ve tekrardan fırına gönderiyoruz. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra çok lezzetli ve çok da güzel bir sunum oluyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, hemen çorbamızı alalım.